Arkadaşlar <clears throat> ben My Little Pony ben My Little Pony bizim evden şey aman Shine işte. Oy. Neyse. Ee, bugün size oda tanıtımı yapacağız. Daha önce yapmıştık ama biraz kötü olduğunu fark ettim. Göndermiştim, göndermiştim. Ama bir daha çekmeye karar verdim. Zaten yani odam değişti sayılır. Sayılır yani. Birazcık yani bir değişiklikler var. Onun, yani o yüzden yani çekmek istedim işte. Tamam, başlayalım o zaman arkadaşlar. İlk öncelikle burası da dolabım. Böyle. Arkadaşlar ayna var orada. Şuradan görürsünüz ama göstermiyorum, yoksa beni görebilirsiniz. O yüzden göstermiyorum. Burası çanta dolabım. Burası toka çekmecem. Burası toka çekmecem. Bu bir aşağı katı çorap çekmecem. Bir aşağı katı Barbie veya Barbie eşyaları. Barbie'yi sevmiyorum ama Barbie çok küçükken almışım. Ben de oraya Barbie çekmecesi yaptım. En altta da ıvır zıvır My Little Pony eşyaları. Eşyaları şöyle. Bunu kurmuştum aslında. E, toplayacaktım ama böyle kaldı. Rarity'nin butiği. Çanta olarak götürülebiliyor. Şuradan tutulup biliyorsunuz. Biliyorsunuzdur. Şöyle. Böyle. Şurada. Zaten burada doğru düzgün oynayamıyorum. Sandalyeye çıkıp oynuyorum. Maalesef çok uzun geliyor. Burada da ıvır zıvır var var. Burada My Little Pony şeyim var. Çerçeve olarak. Bu kutunun içinde de Equestria Girls'lerimin eşyaları var. Mum, mumluk diyelim. Böyle bir şey işte. My Little Pony. Bunu katladım çünkü yani böyle koydum çünkü göstereyim mi bilmiyorum ama şöyle arkadaşlar, bunu o yüzden böyle koymuştum ama sadece göstereyim ama böyle burada parfümlerim falan var. Oje, bilmem daha ojem var ama onlar fazla oje sürmüyorum zaten. Burada parfümlerim var. Asetonum var burada. Böyle işte bu kutu da boş. Boş bir kutu. Süs olsun diye koymuştum. Zor kapanıyor.
Duvara monte ediyorum bu şekilde. Şurada askılığım var. Burada bir kolyem var. Asılmış. Burada ponilerim var. Ha, altmış bir tane pony var arkadaşlar. Şuradakileri de sayarsak. Öyle. Buradakileri de sayarsak. Burada şeyim var. Neydi? Ne deniyordu ya? Ha, arkadaşlar cibinliğim var burada. Orada pony arabalarım var. Şuradaki de şuradaki beyaz bavul gibi şey de benim takı kutum. Burada da puflarım var. Bunu çok küçükten seviyorum. Çok küçükken seviyordum ama artık pek sevmiyorum. Burada okul formam var. Okula giderken bu tokaları takıyorum. Twilight, Pink Pie. Hırkam. Aslında eteğim de var da şu an yıkanıyor. O yüzden o şey yapamadım. Burası elbise dolabım. Burası şey dolabım. Fakirlik. Biraz karışık. Kamera düşüyordu. Burada yapışkanlarım. Burada da ben minişleri de birazcık seviyorum. Burada işaretledim işte. Dolabımı astım. My Little Pony'ninki de var herhalde, bilmiyorum. Bana hiç çıkmadı. Böyle yapışkanlarım var. Evet arkadaşlar, kapatalım. Şöyle kulbu var. Böyle kulbu var. Bunların da böyle kulpları var. Bunun kulbunu daha takmadım. Şöyle açıyorum. Burada da yapışkanlarım var. Burası da böyle. Burası ne çekmeyeceğim? Burası pijama. Burası tişört. Bu da şey arkadaşlar. İki tane yedek okul formam var. Burası, burası kışlık eşyalarım. Burası saç çekmeyeceğim. Burası da pijama. Burası da pantolon. Arkadaşlar şuraları gezelim. Burada göster. Burada da bazı pony evlerim falan. Çorap çekmeyeceğim. Burası miniş ama ikinci miniş çekmeyeceğim bunu.
Burada mı çekmece? Evet arkadaşlar. Kusura bakmayın, kapı çaldı. Geldiyse tabii. Burada Blight'ın evi şey bir şey bir şey işte. Bilgisayarım. Ondan sonra burada bir yazılar falan var. Tablo. Kusura bakmayın arkadaşlar. Burada okul kitaplarım, ajandam, kalemlerim falan. Bu da boncuk kutum. Arkadaşlar boncuk kutunun içi böyle. Böyle. Bazı yaptığım şeyler de var. Arkadaşlar odamın videosu bu kadar. Görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Bir dahaki videoda görüşürüz demek istiyorum. Bay bay.